Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Bugün videomuzun konusu gördüğünüz gibi arkadaşlar iki kat iksir çekilişli mücadelesinde 11. galibiyet sandığı var. Şunu alamadım, 64.000 acayip koydu, acayip üzdü ama buraya kadar geldiğimde de güzel ödüller aldım arkadaşlar. Bayağı bir altın biriktirdim bu tur mücadele sayesinde. Keşke hep böyle mücadele gelse. Sağ olsun var olsun Supercell. 8700'de şimdi sandıktan sonra gelecek. 430'da kartımız var. Bir efsane çıkar mı bilmiyorum. Onun dışında klan sandığımız var. Biliyorsunuz benim klan sandıklarım meşhurdur arkadaşlar. Klan sandığından genellikle efsanevi çıkartıyorum ben. Umut ediyorum bugün de çıkartırız. Onun dışında da 52.000 altınımız var dediğim gibi. Bunlara da bir yükseltme yapacağız. Ben şu cellatla felaket kulesini arkadaşlar video dışında yükselttim oynarken daha rahat etmem için. Öyle. 12. galibiyeti niye alamadım diye sorarsanız arkadaşlar 11'e kadar gelip de 12'ye niye alamadım mal mısın diye soracak olanlar için de şöyle bir göstereceğim. Nerede o mücadele? Şu A. Desteme baktığınız zaman arkadaşlar atak birimim yok. Nasıl yok? Adam mesela ben şunu atıyorum diyelim. Goblin çetesini atıyorum. Adam direkt şunu engelliyor. Veya ben bebek ejderi savunma dışında zaten kullanamadım. Aynı şekilde cellat direkt eritiyor. Roketi de vardı zaten. Aynı anda olunca adam resmen arkadaşlar benim antimdi son maçta. Ne yazık ki yenildim zaten görüyorsunuz. Ondan öncekiler hep galibiyet. Şurada bir tane yenildim. İki tane üst üste yenilmişim bu arada. Keko. Evet. Galibiyet galibiyet ama dediğim gibi bunda ya bayağı bir kötü destem vardı arkadaşlar maalesef. 12'de elendik. Keşke biraz daha güzel deste olsaydı. Ve Prens ve Kara Prens'i ben mal gibi o adama ben verdim. Ben EHC ben. Evet ben verdim. Ne bileyim ya, diğer kartlar daha cazip geldi ama yanına gelen kartlar çok kötü olunca mesela ok var bende. Ok rakibin hiçbir şeyine etki etmiyor arkadaşlar. <laughs> Yani hiçbir şeyine faydası yok benim için. Baya kötüydü, yenildik. Yapacak bir şey yok. Keşke tekrar olsaydı gösterseydim. Ne çok da önemli değil. Sadece 64.000 altın gitmeyeydi iyiydi. Sadece onu üzüldüm. Başka hiçbir şey üzülmedim. Ücretsizleri falan bir açayım hızlı bir şekilde. Domuz geldi, güzel. Domuz ve domuz gelirse iyi olur. <laughs> Domuz ve değil, domuz gelirse iyi olur. Gümüşü açayım. Altın sandık. Hızlı bir şekilde açıyorum zaten. Biraz ses vereyim isterseniz. Barbar kulübesi güzel. Şimdi yükseltmeleri önce biraz yapalım arkadaşlar. Sonra sandıkları açalım. Sonra tekrar yükseltme eğer kalırsa yaparız. Aynen öyle yapalım. Şunu da şöyle yapayım. Evet, önce yükseltme yapalım birkaç tane. 53.000 altımız varmış. Markette alınacak bir şey yok yani şu anda gözüme çarpan. Şu şövalyeyi kesinlikle yükseltmem gerektiğini düşünüyorum ve yükselttim arkadaşlar. Hatta 10 seviyesi bile düşük. 11 yapmam lazım onu. Belki bağışta isteyebilirim. Ondan sonra ne yükseltebiliriz? Gel baba. Koçbaşını biraz yükseltelim. Çok fazla kullanmıyorum ama yine de yükselsin arkadaşlar. İyidir koçbaşı. Ender bir kart zaten. Kara Prens şu an yükseltmek istemiyorum açıkçası ya. Yani çok hiç kullanmadığım kart daha doğrusu. Hani çok değil, hiç kullanmadığım bir kart. Dur lan, Barbar Kulübesi'ni yükselteceğim arkadaşlar. Şöyle.
Aynen. XP'de kasıyoruz. Yakında 11 olmak istiyorum arkadaşlar. Roketi yükseltelim. Geçenlerde de bir 100.000 altınlık bir yükseltme yapmıştık biliyorsunuz. Bu da 50 küsür binlik olacak. Güzel olacak. Valla yükseltmelere devam edelim. İnşallah <laughs> böyle giderse. Şunu da bir 6 yapalım ya, küsmesin bu. İyileştirmeyi biraz yükseltmek istiyorum. Hiç yükseltmedim ben. İkinci seviye yapıp bırakmıştım. Kaç oluyorsa artık ya. Sanırım zaten 6 en son olur. Daha 6'dan başka da olmaz. Evet. En son 6 oldu. 24.000 altımız hala var. Ne yükseltelim? Topu yükseltelim abi. 4000 altın top iyidir. Top hoştur. Okçuları yükseltebiliriz. Evet. Tesla bir seviye arttıralım. Tesla ve havan dursun. Okçuları yükseltelim arkadaşlar. Okçular önemli bir kart. Önemli bir birim bildiğiniz gibi. Buz ruhu. İskeletler. Hızlıca yapıyorum yükseltmeleri. Böyle yavaş yavaş değil. Hızlı bir şekilde yapıyorum gördüğünüz gibi. Evet, şu anda iskeletleri de 9 yaptım. İskeletleri bu kadar yükselteceğim hiç tahmin etmezdim ama bazen işe yarayan bir kart oluyor arkadaşlar. Seviyesi de önemli oluyor yani. Önemsiz gibi dursa da önemli olabiliyor. Şimdi sandıklarımızı açalım. Önce klan sandığını açalım. 2 tane destansı, 27 tane ender vermesi lazım. 270 tane de sıradan kart. 2 fırın. 37 şövalye güzel. Şövalye gelsin abi. 68 çarpma çok güzel. Destansı verdi abi. Erkan abi beddua mı ettin ya? Bu nedir ya? Şimdi ona çıkmıyor, bana çıkıyor ya. Lanet. Lanet dolanıyor bütün YouTuber'lar sıra sıra. 430 kart. Ne veriyor acaba ya? Kartın içinden bakabiliyor muyuz? Neyse. Yani 430 kart vermesi lazım toplamda. 2000 diyorum 8750 11000 altımız tekrardan oldu, güzel. 22 elit bar var. 45 çarpma domuz versin. 64 goblinler, 125 oklar, 127 mızrak goblin, 20 dev, bomba kulesi, destans, yine destans, 4 tane prens veriyor ya. Domuz vereydim bari. Dev de iyi ama çok parlak bir sandık açılımı olmadı arkadaşlar ama yükseltmeler yaptık, yanında da sandık açtık. Güzel. Biraz da yükseltme yapabiliriz. Okçular oha 20.000 altın istiyor la 11 seviyesine. Ben galiba 11 seviye sıradanım yok la. Bir tek çarpmam var galiba, değil mi? Aynen, 11 seviye olarak bir tek çarpmam var. Sonra da okçular geliyor. İyiymiş. Belki şunlar da yükseltilebilir ona. 11'e aynen. Ne yükseltelim? <clears throat> Biliyor musunuz mu? Ne yükseltelim? Goblinleri yükselteyim ya. Goblinler kullandığımız bir kart arkadaşlar. 10. seviye olsun. Zaten bu kadar altına da artık hangisi yükseltiliyorsa onu yükselteceğim. İşte havan falan hariç tabii ki. Koçbaşı yetmiyor. Keşke Goblin kulübesini yükseltebilseydik. Buna da yetmiyor. Buna, buna, buna da yetmiyor. Madem yükselteceğiz dedik mecbur. Nerede o? Koçbaşı değil mi? Yok.
Lan oğlum yükseltme. Allah'ın emri mi sanki? Hadi savaşa girelim ya. Bir iki maç atalım arkadaşlar birlikte. Ondan sonra videoyu kapatırız belki. Belki de sabaha kadar sürer. Siz bu video 3,5 saatlik video olduğunu düşünsenize. Tokat şovu olabiliriz. Vur bana hadi. Gel. Yalnız cellat ve cehennem kulesini yükselttikten sonra daha da iyi oldu arkadaşlar. Etki ediyor. Direkt etki ediyor. Mesela 7 olmuş olsa vurmuştu adamın domuzu şu anda bana. Cehennem kulem yani 7 olsaydı adamın domuzu bana yapıştırmıştı. Adamın seviyeleri yüksek abi. Çarpmayı da oraya kullandı sır. Lan? Abi şaka mısın ya? Ya bu yine mi aynısını yapıyor ya? Donma bir arkadaşım ya. Başlayacağım şimdi ha. Bir yandan da facecam donuyor, çıldırıyorum ya şu maçlarda. Nasıl verdik yok kuleyi? 3 tane minyon beni bitirdi ya. Resmen 3 tane minyon beni bugün bitirdi ya. Tomruğu saklamamız lazım. Sebebi de şey var. Pis kart var. Goblin çetesi. Pislikler. Hı. Hadi. Çok vurdun ya. Uhu. Ucuz ucuz vurmanın peşinde şu anda arkadaşlar. Facecam donma lütfen, bak rica ediyorum senden. Çaresizsin değil mi buna?
Slasher vurma. Of. Kanser bir destesi var adamın ya. Ne yürü git, ne boş şansı. Patates seni. Nasıl yenildik ya. Neyse devam et. Yapacak bir şey yok. Zaten videoda ben ilk maç yenilmez olmaz. Bir tek en sonki o mücadelede yenilmedim. Niye gülüyorsun? Abi az önce başlangıç niye ben öyle? Ya abi o 3 tane minyon. Ya bir sus. 3 tane minyon beni az önce bitirdi ya. Vallahi bitirdi ya. Buyurun. Buyurun. Hey, diyorsun. Tırsıyorum bir yandan da facecam donacak diye ya. Tırsıyorum ya. Oha. Ne kadar benzer desenimiz. Arkadaşlar sizce şu iskelet ordusunun yerine şey alayım mı? Ben de. Goblin çetesi. Bir öneriniz var mı bu konuda ya? Ciddi manada merak ediyorum. Yani al diyorsanız lütfen yazın yorumlara. Belki alabiliriz. Şu an efsane bir komboyla gidiyorum yalnız. Allah'tan çarpamadı düzgün. Vurdu mu ya? Biraz erken attım ben galiba. Değil mi? Ve biraz uzağa doğru attım abi. Ya arkadaş ufak hata var ya. Ufacık hata. Çok ufak bir hata bu ya. Azıcık sağ değil de sola bıraktım diye oldu ya. Abi cehennem kulesi var. Domuzu başka türlü kullanamıyoruz ki. Ha böyle olmadı şununla vura vura indirebiliriz. Yani başka çare yok. Yavaş yavaş ben bu adamı çaktırmadan yenmem lazım o zaman. Diyeceğim de yer mi işte bu adam da onu.
Cehennem kulesi artık ölsen diyorum ya dayı. Artık ölsen diyorum cehennem kulesi ya. Vallahi diyorum arada bir öl ya. Yani arada bir ölmek şart hani. Hani sen bir birimsin ya, öl yani, arada öl. Hani ne bileyim. Gerek yok da öl. Ya domuzla ters abi şu cehennem kulesi, nefret ediyorum ya. Fazla bastıramıyorum da arkadaşlar. Bir kere vurur musun? Hadi. Allah belanı versin. Var ya abi az daha vuruyor da. Vallahi vuruyor. 100, 100, 200 canına kaldı ya. <clears throat> Adam zaten bir kere kulemize gelebildi. Onun dışında gelemedi de. Kanser maçlar geçti. Benim maçlar kanser oluyor arkadaşlar. Maalesef böyle. Yani benim videoda maçlar kanser oluyor. Alışın artık buna. Alışın yani. Yapacağım bir şey yok. Kanser oluyor yani. Elimde olan bir şey değil. Ben mi istiyorum böyle olsun? İstemiyorum ama oluyor. Neyse. Bir mağlubiyet, bir beraberlik. Kötü. Evet kötü. Bunu şey yok yani. Nasıl böyle öyle olsaydı böyle olsaydı yok. Facecam zaten yine donmaya başladı. Çıldıracağım sonunda. Daha fazla bir şeyim yok arkadaşlar. Mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Dediğim gibi sizce İskelet Ordusu yerine şey alayım mı? Çeteyi alayım mı? Bilemiyorum. Kararsın. Dediğim gibi düşüncelerinizi merak ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuza ve bölümümüze görüşecek dek. Hoşçakalın. Bay bay.